Still, still doing that shit, huh, Dre? Oh, for sure. Yeah. Check me out.
Hamza Hamzaoğlu Abdurrahim Albayrak'tan memnun mu değil mi onu bilmiyorum.
Allah Allah.
Memnun mu değil mi bilmiyorum.
Abdurrahim Albayrak ondan memnun mu?
Oo!
Aa, ne oldu ya? Aklı ama Hamza
Bu nasıl soru
Ne
Hamzaoğlu'dan.
ya?
oluyor oğlum?
Bu nasıl soru bu ya?
Ne oluyor? Delirdin mi ya?
Bu nasıl soru ya?
Allah Allah.
Ben Hamza'dan
Ama bir dakika.
Senin soruna, senin soruna soruyla cevap verdim.
Ben bir dakika.
Ya sen dedin ki o ondan memnun mu?
Sinan Engin'in dediğinden anlıyorum ki arada gerilim var.
Bak dinle. O ondan memnun mu? Ben dedim ki o ondan memnun mu? Şampiyon olundu. Tamam. Ben de sadece bildiğimden, hayır bildiğim bir şey yok Rasim.
Ama başarı Hamza'ya ait ya.
Sadece sordum.
Ha.
Karşılıklı bakalım yarın gidelim bir şeker çay şey alalım.
ben ben hiçbir şey
Çiçek miçek alalım.
Gidelim.
Gidelim bir daha ya memnun musunuz falan bize soralım.
<laughs>
Allah Allah ne var?
yani ben ben var ya ben
Oo diye.
Şimdi sen Abdurrahim Albayrak'a
Allah Allah.
sen bir şey bilmesen böyle bu soru
yakın bir adamsın.
Ben Abdurrahim Albayrak'a yakın mıyım?
sormazsın.
Abdurrahim Albayrak'ı ben hayatımda hayatımda beş defa görmüşümdür. Üç defasında benim dinle.
Yedi, içtin.
Bir dakika hiç yemek falan hiç. Hayatımda bak yemek yememişimdir. Karşılıklı Abdurrahim Albayrak'la çay içmemişimdir. Karşılıklı sarılmışızdır Pepper'da bizim. Bak bir, bir, bir şey söyleyeceğim.
Nerede?
Yok yok.
Ertan biliyor.
Oo.
Hani bu Galatasaray kongre zamanları hani var ya.
Restoran. Evet, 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 evet.
Abdurrahim abi geldi orada sarılmıştı. Bir lavaboda karşılaşmıştı. Sarılmıştı.
Yanında şey de var, Fatih de var.
İki üç defa, iki üç defa falan ne yemek yemişimdir. Hayatımda yemek yemek çay bile içmemişimdir. Bak <laughs> Abdurrahim Albayrak hayatımda da. Ben sadece senin soruna karşılık şunu soruyorum.
Şimdi ben bunu e, Sinan Engin'den şunu anlıyorum.
Ya bir sus be kardeşim ya.
Destek oluyorum sana.
Ya olma bana istemiyorum ya. Aa, hap mı aldın konuşma hapı mı
Aa, durun sakin olun ya.
Oo, ortalık karıştı.
aldın? Ne aldın gelirken ya?
Sakin olun ya.
<laughs> Yapma.
Ya Allah Allah ya.
Ayıp ayıp.
Ya bir sus geldiğinden beri ya.
Abi bak. Bak abi bak.
Bitiriyorum ben bak. Ben konuşuyorum, bırakıyorum, sen konuşuyorsun.
Evet.
Allah aşkına dur ya. Dinamite çıkmıyorsun bu haftalar.
Evet.
Ondan beri kendini şey yapamıyorsun.
Evet, devam.
Dinamite.
Devam.
Neyse kardeşim. Ya, ya konuşmuyorum. Ha, sinirlendim.
Bak bir kere bir şey söyleyeyim.
Kim memnun, kimden memnun değil?
Rasim'cim. Rasim.
Memnun mu?
Rasim.
Kimden?
Yeter Sinan'ı biraz.
Abdurrahim,
Ne dedim unuttum.
Sinan.
Abdurrahim Hamza'dan memnun mu?
Benim fikrim beni ilgilendirmez. Hadi konuşmuyorum.
Sinan bir saniye. Şimdi bak iki soruda aslında var ya abesle iştikal ya.
Ha böyle gerçek sorular bunlar.
Şimdi bak bir dakika. Abdurrahim Albayrak'ın bu futbol takımı için ne ifade ettiği.
Ama ikisi de irdelenmesi gerekir bence.
Tabii tabii ama bak şöyle düşün, mantıklı düşün. Abdurrahim Albayrak bu takıma çok yararlı mı değil mi? Oyuncularla sabah akşam baba evlat ilişkisinde mi? Evet. Hamza Hamzaoğlu takımı yerden aldı diyor Sinan Engin, değil mi?
Doğrudur.
Bir de mütevazi bir adam, ne şampiyonlukta ön plana çıkıyor ne bir şey yapıyor. İnsan, bu insanlar birbirinden memnun değilse ikisi de kafayı üşütmüş olması lazım.
Yok o biraz.
Ben de diyorum ki burada ben sadece bildiğimden değil.
Takım şampiyon olmuş, iki tane, ikisinin de manyak olması lazım.
Apocuğum ben hayır hayır. Ben bildiğimden değil.
Öyle değil mi Allah aşkına?
Acaba o ondan o da ondan memnun bakın.
İşte ben de memnun değillerse tedavi olsunlar.
Şimdi kesinlikle hepsi birbirinden memnundur.
<laughs> Takım şampiyon olmuş, ne istiyorlar daha?
Bakın arkadaş hepsi birbirinden memnundur. Abdurrahim Albayrak.
Evet, ben de öyle diyorum. Evet, ben de öyle diyorum.
Bakın Abdurrahim Albayrak değil. X futbolun başında kim varsa eğer bu takım şampiyon olmuşsa başarılıdır demektir.
Evet.
Bu Abdurrahim Albayrak'la falan mevzusu değil isim olarak. Futbolun başında kim? Bugün Mete Düren. Mete Düren diyorum pardon beni andı Mete hocam. Ne bizim Mete Vardar.
Evet.
Oo.
Bugün Beşiktaş şampiyon olsaydı Ne diyecektik? Futbol komitesinin de kim var? Başında Mete Vardar. Çok başarılıdır. Şampiyon oldu. Bu budur arkadaş.
Tamam.
Hiç fark etmez.
Tamam.
İsterse hiçbir şey yapmasın.
Peki bir soru sorar mıydık? Mete Bilic'i seviyor mu? Bilic Mete'yi seviyor mu?
Mesela Rasim söyledi diye söylüyorum ben ya.
Saçma yani o zaman. Saçma olur yani.
Hayır böyle bir soru yok zaten. Böyle bir soru yok zaten.
Ha, öyle bir soru yok yani.
Yani onu ya arkadaş kimse kimseyi sevecek diye bir kaydı yok.
Öyle bir şey. Niye sevmesin abi ya?
Önemli olan iş burada nedir? Şampiyon olundu mu?
Ya tabii ya.
Olundu. Bitmiş olsun geçmiş. Çocuk doğdu arkadaş.
Evet.
Çocuk canlı doğdu. İş bitti. Sağlıklı çocuk doğdu on kilo. on kilo doğdu.
İşte abi Rasim'e tehlikeli haberler geliyor.
Yani dolayısıyla Galatasaray takımında Galatasaray takımında o değil. Burada Galatasaray'daki sorun ne biliyor musun? Galatasaray'daki sorun şu sadece. Abdurrahim Albayrak, bakın bakın ortaya. Abdurrahim Albayrak eğer kupa töreninde o kürsüye çağrılmamışsa bu tamamıyla Dursun Özbek'in tamamıyla onun inisiyatifinde olan bir şeydir bir. Ondan dolayı çağrılmıştır.
Ayıp.
İkincisi yanlıştır.
Tabii ayıp. Ayıp.
Kesinlikle o kürsüye ikisi de çağrılmalıdır bir. Onu geçtik. İkincisi şampiyonluk falan diyorsunuz. Benim yine bugün aldığım bilgilerde mesela Selçuk İnan'ın falan bir yardımcı antrenör gibi içeride çok önemli işler yaptı. Bakın çok önemli takımı evet. toparlama adına. Takımı toparlama adına çok önemli.
Tam bir takım kaptanı değil mi?
E kaptanın kaptanın görevi ya.
Aynen öyle.
Ne
Çok önemli.
Hep
yapacak ki?
Abi her kaptan var ama değil.
söyledik. Selçuk, Burak, adam gibi adamlar.
Bakın Selçuk'un müthiş.
Bunlar takım içerisinde
Şimdi onun için buradaki buradaki noktada şu bu değil arkadaş.
abilik yapıyorlar. Evet.
Şampiyon oldun mu? Şampiyon olduysan arkadaş herkese buradan bir pay çıkar.
Tabii canım.
Malzemeci bile topu güzel getirmiştir, iyi şişirmiştir.
Üzerine alınır.
Herkesin burada ama Dursun Özbek'i de boşa bakın.
Ama buna paylaş, paylaşmayı bileceksin abi.
Dursun Özbek'i de boşa atmayalım. Dursun Özbek de kendi şahsi otuz kırk trilyona şahsi imzasını atmıştır. Bakın çok net bir şey söylüyorum ha.
Yo Dursun Özbek adam gibi adamdır.
Bunu bakın bunu bir tek kim yaptı biliyorsunuz değil mi?
Orada sıkıntı yok.
<laughs> Bunu kim yaptı biliyor musun bunu bir tek? Rahmetli Özcan Canaydın yaptıydı. Kendi şahsi imzasını atmıştı. Yuh be, yuh be abi be. Yuh be abicim be.
Kaç orayı sil orayı ağzına. Ay!
Allah seni kahretmesin ya. Allah seni
Şuraya bak ya.
Ay!
Ya şuraya bakın Allah'ını severseniz ya.
kahretmesin ya.
Hapşırıkla bardak deviren adam.
Şuraya bakın ya Allah aşkına ya.
HAPŞURMA hapı mı alıyorsun ya?
Ya şu Allah aşkına.
Abi bardak devrilir mi hapşırıkla ya?
Ya sen nasıl bir adamsın ya?
Kardeşim. Bir türlü
Ya hapşırık hapı mı içiyorsun ya?
Ya
geçmedi ya.
Ay,
Maaş mı yapıyorsun ya?
ya ben böyle bir şey gör
Kardeşim bir türlü.
Ertem.
Abdülkerim abi, Abdülkerim abi gördün mü
Allah'ım ya Rabbim ya.
Bu
ya?
Bir şey söyleyeyim
bardağa bak
Geçmedi
Rasim,
Ertem, bu
kardeşim.
Ertem.
bardak var ya.
Ya Sinan abi ben böyle bir şey
Ya bu
Allah'tan
görmedim ya.
bardak, bu bardak sekiz kilo ya.
Ertem, Allah'tan Allah'tan final yapıyoruz.
sekiz kilo bunu var ya hapşırarak nasıl deviriyorsun ya?
Ben sana söyleyeyim.
Ben böyle bir şey...
Ya hapşırıyor.
Vay be. Aa.
Bundan mikrop kapar mı diyeceğim. Kapmam herhalde. Ne bileyim, temiz çocuktur herhalde. Ne bileyim abi
Temiz
Temizim temizim
yani.
temiz temiz.
ama ne yapalım?
Grip olarak, grip olarak.
Nezle oldum.
Ama bir şey söyleyeyim.
Sen nasıl bir adam?
Abi ne nezle oldun?
Ya şurayı göstersenize.
Nerede yatıyorsun? Parkta mı yatıyorsun arkadaş?
Ya, ya
Farklı.
Evinde kalorifer yanmıyor mu evinde ya?
arkadaş. Ya bir dakika ya. Bu İstanbul'un havaları affedersin bilmem ne gibi Ertem.
Ya hapşır da bu nasıl devriliyor? Dur bakayım Ertem.
<laughs> Yani bu
Ya şuraya bak.
Ertem.
havalar bir, bir
Ertem.
Yuh!
sıcak bir soğuk, bir sıcak bir
Yok be abi ya.
Abdülkerim abi yap.
soğuk. Beni mahvetti kardeşim.
Ya Abdülkerim abi.
Hadi abi reklama gidelim. Sinirlendim ya.
Abdülkerim abi hapşursana.
Bir dakika Sinan ya.
Bir hapşursana.
Ertem bu devrildi, bu hapşırıkla mı devrildi bu ya?
Yok oğlum bunu nasıl deviriyorsun ya?
E, nasıl abi?
Aa.
İnanamıyorum ya vallahi
Aa, bu
Deviriyor mu ya?
şaka gibisin ya.
Abi bir şey söyleyeyim sana.
ne ya?
Ya böyle bir şey yok ya.
Serkan. Serkan bu arkadaş arkadaşa bir şey söyleyeyim.
Kameraman çocuk güldü biliyor musun? Kameraman güldü ya.
Buraya gelirken Mouse mu yaptırıyorsunuz? Hap mı verdiriyorsunuz? Hapşırma hap mı veriyor? <laughs> Devamlı mouse'tan hapşırıyor ya.
Ya hapımı
Rejiyi görelim mi?
Yapmayın arkadaş ya.
Rejiyi görelim mi bir?
Yapmayın ya. Ne rejiyi ya?
Reji, reji.
Rejiyi falan görmeyeyim ya.
ya şunu gör Allah, böyle bir şey olur mu ya?
Öyle mi? Peki.
Görmüyorum rejiyi falan.
Hepsi hapşırıyormuş.
Onlar da hapşırıyor.
Hepsi hapşırıyormuş.
Kardeşim İstanbul'un havası bir gün on yedi derece, bir gün otuz altı derece.
Öf! Öf! Abi senin hapşırığın da
Abi Ertem şunu
Ya yapma, dünkü,
kokuyor be kardeşim.
göstersinler ya.
dünkü lafı aynı tekrarlama.
Serkan şunu Rasim'in önündeki bardağı gösterir misin?
Abi İstanbul bir on yedi bir otuz altı.
Şu bardağı gösterir misin Serkan'cığım? Rasim'in önündeki bardağı gösterir misin?
Abdülkerim abi albümün ne zaman çıkacak diye soruyorlar.
Bu bardak...
<laughs> Ne bu ya?
He?
Albüm ne zaman çıkacak?
Oo.
Ankaralı Turgut.
Albüm ne zaman çıkacak diyorlar.
<laughs> Ankaralı Turgut.
Popstarım ben ya, ne alakası bak.
Hakikaten mi?
Tabii ya, baksana ya. Sen ne diyorsun? Bunlar basic tişörtler çok modası.
Evet, Türkiye'nin en büyük rejisini bir verelim bakalım. Ee, bugün final programı yapıyoruz. Ee,
Oo.
bir şey söyleyeceğim. Sen mesela Enrico Macias falan böyle, tamam mı? Julio Iglesias veya ne bileyim birisinin konserine gittiğinde en önde nasıl, bir daha yapsana Allah aşkına, nasıl alkışlıyorsun?
Onları diye uyuyarak diyorduk. Onları, onlara dileyerek büyüdük. Yalnız Ertemciğim, izleyicilerden özür diliyorum.
Onur şu anda sarı tişörtlü, kozları en yüksek, en güçlü olan. Devrim Zengi sol tarafta telefonu karıştıran
İstanbul'un bu bilmem ne gibi havaları
Devrim
arkadaşımız.
yüzünden bir gün öyle bir gün böyle
neredesin? Devrim devrim.
Devrim elini kaldırıyor.
yamuldum.
Şu anda Duygun Başkan'la mesajlaşıyor galiba.
Devrim. Devrim elini kaldır bakayım.
Devrim Zengi, Duygun Yarsuvat'ın, Duygun Yarsuvat'ın manevi oğlu ve Şişli'deki arazilerinin
Devrim. Manevioğlu.
En köşede Serkan Dündaroğlu. En köşede Serkan Dündaroğlu.
Şey bir.
yirminci yılı bugün kutluyorum Serkan'ı.
Serkan Dündar. Lay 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 lay.
Ya bir dur bir kut. Dündar değil, Dündaroğlu.
Dündar oluyor da olmuyor, kayıp kafiyeye uymuyor.
Evet, bütün rejideki arkadaşlarımıza selamlarımızı gönderiyoruz buradan.
Dündar oğlu oluyor mu oğlum? Dündar oğlu devam et.
Ee, şimdi transfer up.
Tebrik ediyoruz.
Abi yine ne oldu ya?
Öpüşüyorlar bak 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 Ahmet Çakar'la beni kıskandılar.
Allah seni kahretmesin.
Bak.
Yapma ya Rasim ya. Maaş yapıyor ya.
Mahsus, bence de mahsus.
Biz Ahmet
Aa.
Sinan Engin delirtmek hoşuma gidiyor.
Hoca'yla Sinan Efendi biz Ahmet Hoca'yla öpüşürken kızıyordun.
Evet, e, iki numarayı getirelim ekranlarınıza. Unai Emery mi, Spalletti mi? Dün akşam...
Emery kovulacak. Bak söylüyorum.
<laughs> Zaten hadi. Hadi.
Fenerbahçe'de
Gelmeden biliyor musun?
Gelme,
Gelmeden.
kovulacak.
Bir dakika.
Adam gelmeden
gelmiyor adam seni duydu.
Bir dakika. Bir şey
Seni
kovulacak biliyor musun?
söyleyebilir
Bu
duydu adam.
miyim?
kadar adım adım bak.
Apo, Abdülkerim Hocam bir dakika.
Evet, seni duymadı adam.
Rasim bir şey bir şey söyleyeceğim.
Erken iddiaya girelim mi?
Rasim bu neye benziyor biliyor musun?
Gelmiyor adam, seni duydu dün.
Biz şimdi bir Temmuz'da Kıbrıs'tan can yayınlarımız olacak ya.
Bu Spalletti de bana benziyor biraz ha.
Evet evet.
Kıbrıs'tan e, yayınlarımız olacak ya. Bu şuna benziyor. Daha Rasim gelmeden önce nereye?
Otele söyledim mi otele? Otele söyledim mi?
Söyledim tabii.
Ben geliyorum. Akıllı olun dedim mi?
Sinan Engin geliyor, akıllı olsun herkes dedik.
Akıllı olun dedim mi?
Oo.
Kaya. Kaya Otel.
Kaya Artemis.
Sen etçi, etçi gönderiyor mu etçi?
Kaya Artemis.
Sen etçi etleri gönderiyor mu? Zarafe.
Ya dur bir dakika.
<laughs> Yok mu et?
Spalletti etçi diyorsun.
Otelde et yoksa yollayalım.
Var var, et var.
<laughs> Kerem'e söyleyelim yollasın.
Kerim Kerim Kerim.